Tamam. Abi önce seni kısaca bir tanıyalım. Sen kimsin?
İsmim Mahmut Kuzey. Taşçiftlik köyünde ikamet etmekteyim. Ama şu son bir yıldır iyi bir sıkıntılar içinde tarım sektörü. Gübreye, mazota güç yetmiyor. Benim bu hükümetten beklentim
Tarıma daha fazla destek.
çiftçiye sübvansiyonlu akaryakıt, gübre desteği verilsin. Tohum desteği verilsin. Biz desteklemeyi nakit olarak istemiyoruz. Biz ürünümüzü yaptığımız zaman kalite kontrol, takibi ve ürün alım garantisi adı altında bize destek verilsin. Biz parasal olarak bir destek beklemiyoruz. Hayvansal anlamda olsun, tarımsal anlamda olsun. Yani bizim en büyük sıkıntılarımız bunlar. Şu anda Kazova bölgesinde, Ulaş Taşçilik bölgesinde şu anda genç nesil kalmadı. Kalmamasının sebebi şöyle anlatayım ben size.
İstihdam mı yok abi?
İstihdam yok. Yani devlet desin ki benim genç mesela oğlum var. 19 yaşında sanayiye gönderiyorum. Köyde bir gelecek yok. Nasıl gelecek yok? Geçen sene 9750'ye sattığım mısırın fiyatı bugün 10,5 lira. Geçen sene 9,5'a verdiğim ürünün girdi maliyeti bana gübre olarak 600 liraydı. Akaryakıt olarak 35 liraydı. Bugünkü biçeceğim, hasat edeceğim ürünün bana maliyet olarak şöyle hesaplayalım. Mazot 56 lira, gübreyi ben 1300 liradan tarlaya ektim. Buyurun hesabını siz yapın. Yani bu
Geçen seneye oranla bu sene piyasa durgun diyebilir miyiz?
ya çok durgun ama devlet şurada dese ki kardeşim mısırını yapıyor musun? Yapıyorsun. Ürününü ver, alım garantisi vereceğim. İşte dönüme akaryakıt hesap, dönüm hesabı akaryakıtını vereceğim, gübreni vereceğim. Bizi desteklemesini istiyor. Bize yani döneme 30 lira primmiş, 50 lira primmiş istemiyoruz kardeşim. Benim ürünüme garanti versin. Benim başka devletten beklentim yok. Ortalıkta hayvansal olarak şu anda çok yaygın bir sıkıntı var. Şap hastalığıyla yaklaşık 2 aydır acayip bir mücadele ediyoruz. Bayağı hayvanlarımız telef oldu. Biz devletin yetkili kurumlarına başvuruyoruz. Geliyorlar, abi bu bir yaygın hastalık. Ya kardeşim bu bir yaygın hastalık ama bunu zamanında niye sen müdahalesini yapmadın? Yani bu hastalık 3 aydır müdahale ediliyor ama 6 ay öncesinde vardı bu hastalık. Ya gelsin müdahalesini yapsın kardeşim. Devlet dairelerine gittiğimiz zaman yani köylüye hor gözle bakılıyor. Oysa ki bu köylü olmazsa devlet memuru 500 bin lira maaş alsın. Onu bilen yok. Bu köylü üretmesin. Bu şehirde oturan vatandaş domatesin kilosunu kışın 200 liraya yer, biberi 300 liraya, etin kilosunu 1000 liraya yiyecek. Bunu da buraya yazın.
Abi sen bayağı bir dertliymişsin ya.
Şu anda ya dertli derken bak şimdi kardeşim, dertli derken biz bu camianın içindeyiz.
Birçok insanın da dış sesi oldun.
Yani iyi bir ekim yapıyoruz. İyi bir hayvansal ürün peşindeyiz. Ama şu 2 yıldır Ziraat Bankası'na gidiyoruz. Hemen önümüze yüksek faizli kredi sunuluyor. Ya kardeşim gelsin benim malıma baksın. Ben öyle şeyler, olaylara şahit oldum ki bankaya gidip adamın ahırında bir tane malı yok. Sadece ahır numarası var. 2 milyon kredi kullandı, bana da 200 bin liraya 40 dereden su getirdiler. 200 bin lira nedir ya? Bir tane inek alamıyorum kardeşim ahırıma ben. Yani çiftçi kardeşim takip yok. Takip yok kardeşim. Kredi nereye gitti bilen yok. Asıl ihtiyaçlıya kredi verilmiyor. Devlet memuru gitmiş köyde ahır kiralamış. Ahır numarasını götürüp Ziraat Bankası'nda, bunlara ben şahit oldum kardeşim. 2 milyon lira kredi kullandı ve o parayı A bankasından B bankasına faize yatırıldı. Devlet bunu takip. Ya kardeşim o kadar devletin memuru amiri var. Benim hayvanım ahırda 100'ün üzerinde çok şükür. Ha ben bu işe sonradan başlamadım. Ben bu işe dededen gelmeyim. Tarım olsun, hayvancılık olsun, nakliye sektöründe de etkiliyiz biz. Yani.
Şimdi abi geçmiş zamanda hayvancılık nasıldı, şimdi nasıl? Yani geçmiş zamanda herhalde doğal şeylerle hani nasıl diyeyim sana, teknoloji yokken bir şekilde çoğaltılıyordu hayvan. Ama şimdi teknoloji var herhalde, işler kolayladı.
Evet. Ya şimdi işler kolaylandı ayrı konu. Eskiden ekipman bu kadar yoktu. Hep insan gücüyle vardı ama köylünün bir değeri vardı. Köylü şehre girdiği zaman bir ağa gibi karşılanıyordu. Ama şu anda şehre girdiğin zaman yani köylü bir geri planda kalıyor. Oysa ki ben
Köylü milletin efendisi.
rahmetli Kemal Atatürk'ün sözüne her zaman katılırım. Köylü milletin efendisi. Şu 2 yıldan sonra anlaşıldı bu iş. Ama gel gelelim büyük siyaset köylüyü bitirdi. Açık konuşalım. Yani bu konuda sizlerden de eğer sesimizi duyurabilirseniz çok memnun oluruz. Bir el atmış olursunuz bize. Yani biz bu konularda çok sıkıntılıyız. Yani devlet erkanı olsun, memur kısmı olsun. Yani köylü her zaman baş tacı olması lazım. Benim öyle arkadaşlarım var Amerika'da, Hollanda'da tarımla uğraşıyorlar nakliye sektöründe. Abi diyor tarımda diyor kimliğin var diyor. Eğer diyor bir işletmeye gir diyor. Bir kırmızı halı sermedikleri kalıyor. Yani o kadar kralsın. Niye? Kardeşim köylü üretmezse şehirdeki vatandaş 500 bin lira maaş alsın. O benim gözümde yok. Batmaya mahkum. Ve şu anda benim yaklaşık 200 dönüm arazi işliyorum. Bugün kalmışlar tarım sayımı. Tarım sayımı yapsan ne olur kardeşim? Bana gübreden bahset ya. Taban gübresi 2 milyon lira. Üre gübresi 1500 lira. Bunu benim almaya gücüm yetmekte olsa benim tarlamı gelsin de başkası eksin. Böyle bir şey mi var kardeşim?